Evet. Hocam herhangi bir sorum yoktu. Ama kız kardeşim hiçbir suçu yoktu. Zaten 2 aydır çalışmıyordu. Kız kardeşim çalışıyordu. Gece saat 3'te bizi aradı. Dedi biz tartışmışız, ben boğmuşum. Sadece bu. Herhangi bir şeyimiz yok.
Bildiğiniz konu bu.
Bildiğimiz konu o.
Daha önce bir geçimsizlik veya bir tartışma oluyor muydu aralarında?
Yok, önce herhangi bir şey yoktu ama 2 aydır çalışmıyordu. Bir araba almıştı, hep geziyordu. Sadece kız kardeşim çalışıyordu.
Evet.
Biriydi yani. Sadece şeyimiz bu.